Yüksek Seçim Kurulu'nun e, yarınki e, bu Yüksek Seçim Kurulu'nun oluşturduğu seçim takvimine göre yarın geçici Cumhurbaşkanlığı listeleri açıklanacak. Bununla ilgili de biz bugün Yüksek Seçim Kurulu temsilcimiz Sayın Mustafa Tolga Öztürk'e e, şu an olası olan e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı olarak ilan edilmesine ilişkin, Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edilmesine ilişkin hususta gerekli anayasa ve e, Cumhurbaşkanı Seçim Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu'na ilişkin e, ilgili maddeleri içeren, teknik detayları içeren dilekçemizi bugün e, temsilcimize verdik. Yarın itibariyle resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı geçici listesi yayınlandıktan sonra e, mevzuatımızdaki hükümlere göre e, üçüncü kez aday olamayacağına ilişkin e, hukuki görüşümüzü ve hukuki itirazımızı Yüksek Seçim Kurulu temsilcimize teslim ettik. Kendisi yarınki resmi gazeteden sonra evrakı işleme aldıracaktır. Biz herhangi bir muhalif duruşla, muhalif duyguyla hareket etmiyoruz. Mevcut hepimizin tabi olduğu anayasanın ve ilgili mevzuatların gereği olarak biz bu başvurumuzu yapıyoruz. Kaldı ki bugün e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, şu anki dönemin ikinci dönem olarak ilan edilmesi, e, kaldı ki iki bin on yedideki referandumda yapılan anayasa değişikliğinde e, anayasa yapıcı konumda olan e, iktidarın ve bu çoğunluğa sahip olan iktidarın ve bununla ilişkin metinler hazırlayan iktidarın, bunu e, halk oylamasına götüren iktidarın bunu unutmuş ya da bununla ilgili e, dikkatinden kaçmış olma ihtimali yoktur. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın en fazla iki defa seçilebileceği hususu biliyorsunuz iki bin yedi yılında e, anayasamızda yer aldı ve iki bin on yedi yılındaki değişiklikte de herhangi bir bu hususta bir değişiklik yapılmadı. Dolayısıyla e, şu anda da hepimiz de biliyoruz ki ilk olarak iki bin on dört yılında, ikinci kez de iki bin on sekiz yılında Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmişti. E, bu da Cumhurbaşkanlığı makamı sabit olduğuna göre, e, hala Cumhurbaşkanı sıfatını taşıdığına göre bundan sonraki yapılacak seçimde de üçüncü kez adaylığı söz konusu olacaktır. E, anayasada da bu çok net bir şekilde ifade edilmiştir. Ben ümit ediyorum ve diliyorum ki e, yarın geçici listede e, Yüksek Seçim Kurulu mevcut anayasanın ve kanunların emrettiği şekilde geçici aday listesinde Sayın Erdoğan'ın isminin olmayacağını düşünüyorum. Sayın Genel Başkanımızın da e, kendisiyle istişare ettik. Kendisine de e, dilekçenin ve başvuruların arzları yapıldı. Kendisinin de moderatörlüğünde çünkü. Bu aynı zamanda e, bunu tekrar altını özellikle çiziyorum. Bu bir siyasi tavır değildir. Bu bir hukuki tavırdır.